Bugün gastronomi birçok sorunla karşı karşıya. Artan maliyetler, personel eksikliği, müşteri çekingenliği. Tüm bunlar işletmelerin kar marjlarını etkiliyor ve özellikle finansman zorlukları yaşayan yeni açılışları daha da zorlaştırıyor. Yazar kasa sistemleri her gastronomi işletmesinin bir parçasıdır ve etrafındaki teknoloji giderek daha karmaşık hale geliyor. Tüm dijital ekosistemden bahsediyoruz. Vectron son 20 yılda Almanya'da pazar lideriydi ve bu konumunu her zaman koruyabildi. Fiyatlarımız piyasadaki en düşük fiyatlar olmasa da. Ama bu şimdi değişiyor. Peki bu nasıl mümkün? Vectron artık uluslararası Shift4 grubunun bir parçası. Güçlü ana şirketimizle birlikte daha önce mümkün olmayan teklifler sunabiliyoruz. Günümüzde bir restoran işletmecisi, Vectron'un tanındığı kasa sistemleri, sabit kasalar, mobil kasalar, yazıcılar, VB dışında aynı zamanda tüm dijital dünyaya da ihtiyaç duymaktadır. Bir web mağazasına bağlantı, çevrimiçi rezervasyon sistemi, kart ödemelerinin işlenmesi, kuponlar, dijital raporlar, VB. Tüm bunları sana uzman bayi ağımızın hizmetiyle ve rakipsiz uygun fiyatlarla tek elden sunuyoruz. Şimdi gerçekten ne kadar uygun olduğuna bir bakalım. Burada karşılaştırılabilir olmak için bir restoran işletmesindeki tipik kurulumu inceleyeceğiz. Ancak bu prensipte sahip olduğumuz diğer tüm müşteri türleri, örneğin fırınlar VBT için de geçerlidir. Tipik bir restoran işletmecisi yazıcılı bir kasa sistemine sahiptir. Bir veya iki mobil kasa sistemi, bir kart terminali ve bizden çeşitli dijital hizmetler kullanır. Böyle bir müşterinin aylık maliyetleri, kiralama oranları ve aylık ücretler nedeniyle 200 ile 300 euro arasında değişmektedir. Yeni Vectron Smart tarifesiyle 80 euroya düşüyor. Yani bu ciddi bir indirim. Bu sadece bir örnek. Elbette Vectron'un bugün faaliyet gösterdiği her sektör ve her müşteri büyüklüğü için tekliflerimiz var. Artık Vectron kalitesi herkes için mevcut. Peki neden hemen geçiş yapmalısınız? Size çok uygun bir fiyata komple dijital ekosistem sunuyoruz. Tek bir sağlayıcıdan, her şey tek elden, sorun yok, düşük fiyatlar ve kanıtlanmış Vectron kalitesiyle. Şimdi burada bilgi al veya uzmanlarımızdan biriyle danışın.